Seni gittikçe daha çok sevmeye başladım.
O halde yüzde otuzdan borç ver.
Merkez Bankası faizi bugün sabit bıraktı. Bugün açıkladı saat on dörtte faiz kararını ve yüzde kırk altıda bıraktı ama Temmuz ayında indirimlere başlıyor mesajını da verdi. Nasıl verdi? Daha önceki kararlarda olan bir cümleye bugünkü kararda yer vermedi. Onu çıkardı. O cümlede şu: gerekirse duruşu sıkılaştırırız. Bu cümleye yer vermedi ve bu arada enflasyon eğiliminin iyileştiğini, talebin yavaşladığını bugünkü karar metnine koydu. Ve bu Hakan Kara'ya göre Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti bu sıkılaştırılacaktır cümlesinin çıkarılması Temmuz'da bir aksilik olmazsa faizin indirileceğine işaret ediyor. Bu ay değil, Temmuz ayında faiz indirimleri başlıyor.
BitHero Kripto.
Ben dünkü videoda bugün olabilir, bugün bir indirime gidebilir Merkez Bankası demiştim. Çünkü Merkez Bankası'nın üzerinde bu reel sektördeki büyük sıkıntılar sebebiyle bir baskı olduğu konuşuluyordu Ankara'da. Ve dünkü videoda aktarmıştım. İran-İsrail savaşı patlamasa bugün indirim kesindi deniyordu Ankara'da. Ama bu savaş elbette dünyayı ve özellikle de bizi korkuttu. Hemen burnumuzun dibinde. Ve ikincisi bu arada Amerika önümüzdeki günlerde, bu konuda Bloomberg'ün yeni bir özel haberi var. Amerika önümüzdeki günlerde İran'ı vurabilir, İsrail'e katılabilir bu saldırıya. Ve işte bu da elbette bütün dünyayı ve özellikle de bizi endişelendiriyor. Merkez Bankası bunları bugün belli ki dikkate aldı. Uğur Gürses diyordu ki, kendisi eski bir merkez bankacı, ekonomist. Eğer jeopolitik gelişmeler olmasaydı, yani bu savaşı kastediyor, bu savaş olmasaydı faizi indirirdim dedi bugün Merkez Bankası. Sadece bu değil bence. Sadece jeopolitik gelişme, yani sadece savaş değil, Merkez Bankası'nın bugün elini tutan, aynı zamanda döviz mevduatında da geçtiğimiz hafta bayağı bir artış olmuş. Ve ama aslında bunun da arkasında yine savaş var. Yani İsrail'in İran'a saldırdığı gün Merkez Bankası'nın rezervinin beş nokta dört milyar dolar eridiğini zaten dünkü videoda görmüştük. Döviz mevduatı verisi de buna işaret ediyor. İşte görüyorsunuz iki nokta dokuz milyar dolar. Geçen hafta yurt içi yerleşiklerin, yani şirketlerin ve bizim, yani bireylerin, vatandaşların Türkiye'de döviz mevduatı parite etkisinden arındırılmış olarak arttı. E bu son iki ayın en güçlü artışı. Bunun arkasında belli ki işte bu savaşın yarattığı endişeler var. Ve Merkez Bankası bunu da gördü, savaşı da gördü. Bugün faizi yüzde kırk altıda bıraktı. Ve ama büyük olasılıkla da Temmuz ayında indirim başlıyor ve bu yüzden Temmuz ayında indirim başlıyor mesajı bugün olduğu için faiz kararı metninde bugün tahvillere alım geldi. Burada görüyorsunuz farklı vadelerdeki tahvillerin faizi bugün düştü. Faizin düşmesi tahvillerde fiyatın arttığı anlamına geliyor. Şöyle tahvillerdeki fiyat mekanizması, böyle faiz indirimleri başlamaya yakın daha yüksek faizli tahviller biraz daha fazla alım görüyorlar, talep görüyorlar. yüzde beşin üzerinde şu anda tahvil fonlarında, yani borçlanma aracı yatırım fonlarında getiriler var. Ama diğer yandan büyük bir oynaklık da var. Burada görüyorsunuz şimdi yüzde beşin üzerinde getiriler var borçlanma aracı fonlarında ama birçok yatırım fonunda, yani aylık yüzde beşin üzerinde getiri sağlayan borçlanma aracı fonunda geçen hafta, yani son bir haftada kırmızılar Yani zararlar olduğunda görüyoruz. Bu arada döviz mevduatı ve döviz demişken bugün hangi seviyede? Bugün Merkez Bankası'nın kararı doları etkiledi mi? Hayır, etkilemedi. Yani işte döviz mevduatında büyük bir artış var. Geçen hafta Cuma günü Merkez Bankası'nın rezervinde bayağı bir erime oldu. Ama bütün bunlar hiç dolara bir etkide bulunmuyor. Çünkü Merkez Bankası gelen bütün döviz talebini karşılıyor. Kapalı çarşıda bugün dolar otuz dokuz lira elli bir kuruş ile elli yedi kuruş arasında, dün bıraktığımız seviyede. Euro da kırk beş lira yirmi iki kuruşla kırk beş lira kırk üç kuruş arasında. Yurt içinde çok önemli bir veri var. Çok önemli bir gelişme aslında. Mayıs'ta konut satışları bayağı bir artmış. yüzde on yedi nokta altı arttı Türkiye'de konut satışları. Geçen ay bir önceki yılın Mayıs ayına göre e, bayağı bir arttığını görüyoruz. Ama şimdi çok ilginç başka bir veriyi söyleyeceğim. Bunu da Endeksa açıkladı. Endeksa konut piyasasına dair bir veri şirketi. Konut satışlarının çok arttığı, yüzde on yedi nokta altı arttığı Mayıs ayında fiyatlar aylık bazda, yani Nisan'a göre konut fiyatları Türkiye'de ortalama sadece yüzde iki artmış. TÜİK'in enflasyonunun yüzde bir buçuktu, bir parmak üzerinde, İstanbul enflasyonu civarında. Yani aslında şu anda konut fiyatları sürünmeye devam ediyor. Aylardır aslında böyle. Yani aslında yerinde sayıyor, reel olarak yerinde sayıyor. Yani anca işte enflasyon kadar, enflasyonun bir parmak üzerinde, bazen de bir parmak altında artıyor. Bu reel olarak fiyatların konutta sürünmeye devam ettiği anlamına geliyor. Nasıl oluyor bu? Buradaki çelişkiyi nasıl açıklayabiliriz? Birincisi, reel sektörde ciddi sıkıntılar var, konkordatolar var. Dün görmüştük, önceki gün görmüştük Bursa'da, Bursa'nın en büyük inşaat şirketlerinden biri Konkordato ilan etti. Şu anda sıkışan çok şirket var, çok iş insanı var. Zaten Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe de mallarımızı, arsalarımızı satıyoruz ama alıcı bulamıyoruz diyordu. Şu an sıkışan şirketler, iş insanları fiyata çok fazla bakmadan satıyor olabilirler. Ve ikinci açıklamada bu arada Türkiye'de bölgesel olarak büyük farklılıklar ortaya çıkmış olabilir. Yani İstanbul'da, İzmir'de pek fark etmiyoruz ama Doğu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da çok daha fazla şu anda fiyatlar artıyor olabilir. Nitekim Endeksa'nın verilerinin detayında buna dair bazı kırıntılar var, bilgi kırıntıları. Endeksa'ya göre son bir yılda Türkiye'de ortalama konut fiyatı yüzde yirmi altı arttı. E bu TÜİK'in enflasyonunun bile altında. Yani bir kere Türkiye'de şu anda reel bir düşüş var yıllık bazda konut fiyatlarında. Ama Diyarbakır'da yine Endeksa'ya göre son bir senede yüzde altmış bir arttı. Diyarbakır'da reel artış var, fiyatlarda bayağı bir reel artış var. Ve Çanakkale'de yüzde kırk altı arttı. Manisa'da yine son bir yılda yüzde kırk üç arttı. Endeksa'ya göre bunlar, bu üç il son bir yılda fiyatların, konut fiyatlarının en çok arttığı üç il.
Dün Amerika'da Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın da faiz kararı vardı. Ve dünkü videoda belirtmiştim, en önemlisi bu yıl kaç indirim yapacağıydı. Nokta planında bunu söyleyecekti. Fed'in üyeleri, on dokuz üyesi var Fed'in. Bir kere Fed faizi sabit bıraktı. Bu zaten neredeyse kesindi ve ama bu yıl iki faiz indirimi yapacağım dedi. Daha önceki nokta planında da böyle demişti. İki indirim öngörmüştü iki bin yirmi beş için. Bunu değiştirmedi. Ama bununla birlikte yine de piyasa dünkü kararı, Fed'in kararını öyle güvercin olarak algılamadı. Çünkü birincisi on dokuz Fed guvernörünün yedisi bu yıl indirim öngörmüyor. Bu önemli. Yani Fed şu anda bölünmüş durumda. İkincisi bu arada Jerome Powell, Fed'in başkanı, nokta planının garantisi yok. Veriye göre hareket edeceğiz dedi. İşte bu bir miktar dün piyasaları korkuttu. Altında bir miktar düşüş gördük. üç bin üç yüz elli dolarında altına Fed'in bu kararı sonrasında indi ons altın. Ve ons altın işte düşünce gram altında da bugün bir miktar kapalı çarşıda gerileme gördük. Bugün ons gümüşte asıl bayağı bir düşüş oldu. yüzde birden fazla otuz yedi dolar üzerine çıkmıştı. Bugün otuz altı dolar otuz sentte. Ama bugünün asıl kaybedeni, yani Fed'in kararı sonrasında en çok düşen kıymetli metal, hatta dünya piyasalarında belki de en çok değer kaybeden varlık platin. Platinde bugün yüzde dörde yakın düşüş var. Yalnız şimdi platinde çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Platin fiyatlarında ciddi bir yükseliş olduğunu biliyoruz. Daha önce bu kanalda görmüştük. Hatta sene başından bugüne baktığımızda platin altından da gümüşten de daha fazla yükseldi. Ve o ralli önceki gün platin fiyatlarını son beş yılın zirvesine taşıdı. Yani ralli daha da hızlandı. Ama sonra işte Fed'in dünkü kararı sonrasında platinde sert bir kar realizasyonu gerçekleşti. Bugün yüzde dörde yakın değer kaybetti Fed'in kararı sonrasında ve şu anda bin iki yüz altmış bir dolarda platin bin üç yüzün üzerinden buraya geldi. Bank of America'nın platinle ilgili bir değerlendirmesi var. Son dönemde özellikle Çin'de platin mücevherat talebinde de bir artış olduğunu söylüyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla böyle bir trend yok ama Çin'de böyle bir şey var ve bu yeni bir trend olduğu için önümüzdeki dönemde bir süre daha devam edebilir. Ama otomotiv tarafında uzun vadede pek parlak gözükmüyor platin, çünkü elektrikli araçlarda platin kullanılmıyor. İçten yanmalı motorlarda kullanılıyor ama onların da devri yavaş yavaş sona eriyor. Yani bir süre daha platin gidebilir ama çok uzun vadeli yatırım yapılacak bir enstrümana benzemiyor. Platini Amerika'da mesela platin fonları üzerinden yatırım yapabilirsiniz. Burada onlardan birini görüyorsunuz. Aberdeen'in fiziki platin hisseleri E T F'i spot fiyatını izleyen ve onda sene başından bugüne baktığımızda yüzde kırk beşten fazla yükseliş görüyoruz. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bir dakika paraşüte yine ayırmak istiyorum. Onu tanıyoruz artık. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı ve paraşütle e-faturaya geçmek kolay demiştim. Şimdi e-faturada bir Temmuz kritik tarih. bir Temmuz'a kadar birçok işletmenin, küçük işletmenin, esnafın da e-faturaya geçmesi gerekiyor. Paraşütle bütün işletme sahipleri hiçbir yardım almadan e-faturalarını düzenleyerek müşterisiyle paylaşabiliyor.
Hesaplı e-kontör fiyatlarıyla bütçelerini koruyabiliyorlar. Karşılaştıkları sorunları Paraşüt'ün uzman desteğiyle çözebiliyor. Doğru veri girişleri sayesinde ise mali müşavirleriyle uyumlu çalışabiliyorlar. Doğal olarak yüz binlerce işletme hem Google Play'de hem Apple Store'da iyi ki Paraşüt var diyor. Siz de ihtiyacınıza ve bütçenize en uygun çözümleri inceleyerek ister sadece e-fatura, isterse e-faturanın yanı sıra gelir gider takibi, stok yönetimi ve dahasını sunan Paraşüt'ü tercih edebilir. İyi ki Paraşüt var diyenler arasına katılabilirsiniz. Paraşüt'e ulaşabileceğiniz, inceleyebileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul'dan yine iyi haber veremeyeceğiz. Sabah aslında iyi başladı ama sonra hem faiz kararı hem de asıl ondan da fazla aslında Orta Doğu'daki gelişmeler, Amerika'nın İran'a saldıracağı yönündeki beklentiler işte borsayı olumsuz etkiliyor. Bugün yüzde sıfır nokta kırk altı artı başladık aslında. İlk anda gayet iyiydi. Bankalar bayağı iyiydi. yüzde birden fazla yüzde bir nokta sıfır beş artı başladı. Endeks dokuz bin iki yüz otuz sekizden açtı. Faiz kararı ile ilgili işte iyi beklenti bir anda oluştu sabah. En yüksek dokuz bin iki yüz doksan dördü gördü. En düşük dokuz bin doksan iki ve kapanış dokuz bin yüz iki. Yani en düşüğe yakın yüzde bir nokta sıfır iki eksi, bankalar yüzde bir nokta seksen yedi eksi, sanayi yüzde sıfır nokta kırk altı eksi, hacim yüz otuz bir milyar lira. Merkez Bankası'nın faiz kararına kadar iyi bir seyir vardı borsada. Sonra faiz kararı sonrasında bir anda bir satış gelmedi ama kademe kademe borsa indi. Satışlar da giderek arttı. Neden? E çünkü işte faizi sabit bıraktı. Koridora da bu arada değinmedi. Ne demek koridor? Yani politika faizini üç yüz baz puan üzerinde ve altında oynayabiliyor faizi. Onu daraltacağı yönünde beklenti vardı. Onu da yapmadı. Tek olumlu şey Temmuz ayında faiz indirimi sinyali. Aslında zaten anketlerdeki beklenti böyleydi. Yani anketlerdeki beklenti bu toplantıda Merkez Bankası indirim yapmayacağı biçimdeydi ve borsa bunu aslında biraz fiyatlamıştı. Öyleyse niye bugün işte yüzde birden fazla düştü? Çünkü aslında Amerika'nın İran'a saldıracağı yönde Bloomberg'un özel haberi videonun başında gördüğümüz borsayı bugün daha fazla etkiledi. Önümüzdeki günlerde de eğer böyle bir şey olursa hemen ona dair bir fiyatlama borsada olur. Peki açıkçası olmaz. Bugün Bank of America yalnız faiz kararından önce de satıyordu. Sonra da sattı ve bugün yine en fazla satan kurum o, görüyorsunuz bir milyar altı yüz altmış yedi milyon liraya yakın. Karşısında Tera'nın alımları var. Bankaları aldı. Yapı Kredi Bankası, Akbank, yanı sıra kendisinin sevdiği hisse kendi fonuna da aldı. Vişne Maden, Tera kendi hissesi ve Garanti'yi bugün aldı. Bank of America ne sattı? Akbank, BİM, Yapı Kredi Bankası, İşçi ve Türk Hava Yolları bugün sattı. Gün sonunda ilk beşi netleştirdiğimizde yüz bir milyon lira eksi. Bugün en çok artan endeksler kimya, petrol, aracı kurumlar ve KOBİ sanayi. Kimya, petrolü Tüpraş olumlu etkiliyor. Şimdi Tüpraş birkaç gündür iyi çünkü petrol fiyatında işte biraz kıpırdanma, yükseliş var.
Ve Tüpraş'ın stoklarında daha ucuz fiyattan alınmış petrol var. Ve şimdi petrol fiyatı yukarıda kalırsa bu önümüzdeki dönemde Tüpraş'ın bilançosuna kar olarak elbette yansıyacak. En çok düşen sektörler ise spor, sigorta, iletişim, bilişim, inşaat. Sporda Trabzonspor bugün başı çekti. Taban yani dip oldu. Çünkü daha önce sermaye azaltımı ve sermaye arttırımını aynı anda yapan bir karar almıştı. Ve sermaye artırımları yüzde beş yüzden fazla gitti. Yatırımcı bedelliye katılmak istemedi ve bugün o yüzden sattı ve kağıdı tabanladı. Yani Trabzonspor yatırımcısı ağır zarar etti bugün. Bugün pozitif ayrışanlar Tüpraş, biraz önce gördüğünüz gibi Aselsan, Koç Holding, Pehol, Europen Endüstri, Turex, Binho, Tezol Kağıt, Adese, Tekfen. Negatif ayrışanlar hacimli. dört büyük özel banka, Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti İş Bankası, Ereğli birkaç gündür iyiydi, bugün kötü, o da bayağı bir satış yedi. Altınay Savunma, o da iyiydi birkaç gündür, o da satış yedi. Peker G Y O keza, Peker G Y O tabana yani zirveye gidiyor, çıkıyordu. Bugün taban yani dip oldu. Pegasus, Katmerciler, Turkcell, T A V, S D T Uzay, Astor, Sümer Varlık Yönetimi, Pasifik Teknoloji, bunlar bugün hacimli negatif ayrışanlardı. Şimdi destek dokuz bin ellide, direnç yukarıda dokuz bin üç yüzde. Orta Doğu'daki gelişmeler çok önemli. Artık Merkez Bankası'nın kararını geride bıraktık. Bundan sonra kısa vadede borsa Orta Doğu'yu izleyecek, Amerika'nın saldırıp saldırmayacağını izleyecek. Piyasanın yeni gündemi bu olacak. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.
BitHero Kripto.